Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Merhabalar sarı kırmızı renklere gönül veren arkadaşlarım. Bugün sizlere iki transfer girişimi var Galatasaray'ın, ondan bahsedeceğim. Dünkü yayınımda bahsetmiştim bundan. Yalnız yayına başlamadan önce beğeni tuşuna basar, yorumlarda bulunur, yayınımı paylaşırsanız ve abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz birbirimize destek olacağız bugünlerde. Galatasaray bu kadar saldırıların olduğu dönemlerde öyle olması gerekiyor çünkü. Hemen başlayalım. Çok da uzun uzadıya bir yayın olmayacak zaten. Devre arasında sağ bek, kanat ve forvet takviyesi yapmayı planlayan Galatasaray transfer için kolları sıvadı. Önceliği kanat transferine veriyor. Bunun için de önemli bir isim var hedefinde. Kolombiyalı biliyorsunuz. Davinson Sanchez'in memleketlisi. Jhon Arias bu dönem için düşünülüyor. Ocak ayı için düşünülüyor. Şimdi şöyle de bir problem var. Fluminense kulübünde oynuyor Brezilya'da Jhon Arias. Zenit 18 milyon euro teklifte bulundu futbolcuya. Fluminense de bu fiyatların altında pek satmayı düşünmüyor. Çünkü %50 bonservisine sahip Arias'ın. %50 bonservisle de yani bu işi kotarmanın yollarını arıyor. İyi gelir elde etmeye çalışıyor. Hatta 2025 Avrupa Kulüpler turnuvasını bekliyor. Orada işte Arias'ı parlatırsa daha çok gelir elde etme sevdasında. Çünkü bu futbolcunun geri kalan %50 bonservisi Patriots'ta bulunuyor Kolombiya takımında. Bu sezon Fluminense formasıyla tüm kulvarlarda 46 maça çıkan Arias 13 gol 8 asist yapmış arkadaşlar. Felipe Melo'nun olumlu referans verdiği Kolombiyalı bu futbolcu için Davinson Sanchez de devreye girebilir. Bunu unutmayalım.
Şimdi hücumcu bir oyuncu, bir kanat oyuncusu, hücumcu bir oyuncu. Üçlü sistemde nasıl bir performans gösterecek onu ben merak ediyorum. Bu benim düşüncem. Başarılı driplinglerle öne çıkan Arias 4 sezondur Fluminense'de oynuyor. Bu takımla 176 maça çıkmış, 36 gol 40 asist yapmış. Böyle bir performansı var. Kolombiya milli takımında da 21 maça çıkmış. Bu 21 maçta 3 golü var. 1.78 boyunda hızlı, çabukluğu ve çevikliğiyle göze çarpıyor. Sağ kanatta görev yapabilen Arias aynı zamanda sol kanatta ve ofansif orta sahada oynayabiliyor. Yani çok yönlü bir oyuncu. Galatasaray gibi hücum oynayan, hücum opsiyonlarını çeşitlendiren bir takım içinde yani önemli bir oyuncu diyebiliriz. Arias teknik kapasitesi yüksek, topla dikine gitmeyi seven ve rakip savunmaları zorlayan bir oyuncu. Dar alanda etkili kısa mesafelerde hızlı hareketlenebilen ve çabuk yön değiştiren bir yapısı var. Aynı zamanda topu ayağına aldığında dribling yeteneği ve patlayıcı hızıyla da birebir de etkili bir silah haline geliyor. Genellikle çizgiye inip ortalar yapmanın yanı sıra içeriye kat ederek şut pozisyonları oluşturması da onu oldukça tehlikeli bir oyuncu yapıyor. Bu futbolcu sadece gol atan bir futbolcu değil, aynı zamanda takım arkadaşlarına da gol pozisyonları hazırlayan bir futbolcu. Galatasaray'ın mevcut kadrosunda böyle çok yönlü bir oyuncuya ihtiyacı olduğu kesin. Okan Buruk da tabii doğal olarak Okan Buruk'un sistemine baktığımızda böyle bir futbolcuya ihtiyacı olduğunu görebiliyoruz. Okan Buruk'un sisteminde kanat oyuncuların hem geniş alanda hem de içe kat ederek oynaması büyük bir öneme sahip. Bu futbolcunun bu şekilde oynaması büyük bir öneme sahip. Okan Hoca hücumda çabuk paslarla alan değiştiren hızlı kanat oyuncularıyla rakip savunmaları açmaya çalışan bir oyun yapısını tercih ediyor. Arias'ın bu sisteme mükemmel uyum sağlayabileceğini söyleyebiliriz. Galatasaray'da sağ kanat boşluğunu rahatlıkla doldurabilecek bir futbolcu. Hem savunma yönü kuvvetli hem de hücumda aktif olma özelliğinde Galatasaray'ın pres futboluna katkı sağlayabilecek bir yapıda. Fiziksel açıdan da güçlü ve mücadeleci bir oyuncu olan Arias, rakip savunmaların üzerine gidip top kazanmak konusunda da takımına katkı sunabilir.
Galatasaray'da geniş alanda oynayıp hızlı geçişlerde etkili olacağı gibi set oyunlarında da içe kat ederek savunma arkasında yapacağı koşularla tehlike yaratabilir. Sonuçta Okan Buruk oyuncuyu ısrarla takımda görmek istiyor. Oyuncu da Galatasaray'a gelmeye oldukça sıcak. Bu transfer gerçekleşirse takımın hücum gücüne oldukça iyi bir takviye gerçekleşecek. Artık hayırlısı olur diyoruz. Yani bu transfer olursa bambaşka bir Galatasaray izleyebiliriz. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar <laughs> yayının hemen hemen ortasına geldim. Beğeni tuşuna basıp abone olmayanların abone olması gerçekleşirse ben oldukça sevinirim. Gelelim yabancı basını yazdığı Luka Jovic olayına. Milan'da oynayan Luka Jovic olayına. Önceki yayında da size bu futbolcudan bahsetmiştim. O yüzden şimdi açılımını yapıyorum. Milan'da forvet pozisyonunda oynayan Sırp milli futbolcu 2019'da Real Madrid'e transferi gerçekleşti futbolcunun. 26 yaşında, 1.81 boyunda. Sözleşmesi 2025'te Milan'da son bulacak. Futbolcu takımdan ayrılmak istiyor. Evet, Real Madrid 2019'da transfer etmişti. 63 milyon euroya transfer etmişti. Fakat beklentileri karşılayamadığı için ayrıldı. Futbolcunun kariyerinde Benfica, Frankfurt gibi takımlar var. Milan'da ise forma bulmakta zorlanıyor. Milan'da bu sezon 3 maçta 78 dakika süre almış zaten. 27 Eylül'de bir sakatlık geçiriyor futbolcu. Şimdi de bu milli arada Sırbistan milli takımına çağrılmış. Sırbistan, İsviçre ve Danimarka maçlarındaki kadrosunda yer alıyor. Milan'da forma bulamadığı için de Sırbistan tarafından, Sırbistan teknik heyet tarafından oldukça eleştiriliyor. Yani Ocak ayında transfer 6 ay limitine hani yurt dışındaki futbolcuların 6 ay önce transfer yapabilme serbestisi var. O yüzden Ocak'ta Galatasaray'la bir transfer görüşmesi yapacak. Böyle yazıyor yayınlarda. Milan'ın hocası da eleştiri aldığından, Jovic için eleştiri aldığından dolayı da bir açıklama yapmış. Sakatlığından sonra fiziksel kapasitesini tamamlayamadığı için forma şansı bulamadığını ama takımı ve kendisi için Jovic'in çok değerli ve kıymetli, önemli bir futbolcu olduğunu belirtiyor. Fonseca Yani fiziksel yeterliliğini tamamlasa forma verecekmiş. Bunu belirtiyor. Kendileri için önemli futbolcuymuş. Bu transfer için Roma'nın da devrede olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Roma kulübü ciddi anlamda düşünüyor Luka Jovic'i. Yalnız Milan kulübü de futbolcunun sonraki maçlarda göstereceği performansla önemli bir strateji izleyeceğini göz ardı etmemek lazım. Ben şahsen kendi fikrimi sorarsanız bu transferin olmasına pek sıcak bakmıyorum. Yani biz böyle sakatlıktan çıkmış falan değil de aktif futbolcuları göre göre düşük bazda kalır gibi düşünüyorum. Futbolcu iyi futbolcu olabilir. Ama hücum hattında bir Seferovic dönemi gibi bir dönem yaşamayalım diyorum. Ama yine de Okan Hoca'nın vardır bir bildiği bu transferle ilgili. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yayınıma son verirken beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Yorumlarda bulunalım, yayını paylaşalım ve abone olmayanlar abone olsun. Sizden bunu özellikle istiyorum. Mutlu, huzurlu, Galatasaraylı günleriniz olsun. Kalın sağlıcakla.